Hanımlar beyler merhabayın. Ben Aslan Matrak.
Ee, ben de Mustafa.
Klitorisi sert dille uyaran Mustafa ve benim sizlere bir haberimiz var. Bu videoda slot oynamıyoruz. Bu videoda sizinle bir şey paylaşmak istiyoruz. O da şu. Bundan sonra twitch nokta tv slash aslanmatrak ki link aşağıda da var. Linkimiz neydi?
Twitch nokta T V slash aslanmatrak.
Evet, twitch nokta tv slash aslanmatrak adresinde belli belirsiz günlerde akşam yedi gibi online oluyoruz. üç gündür yapıyoruz. Peki YouTube'daki dostlarımıza niye haber vermedik? Bizim denyoluğumuz. Bu bir özür mahiyetinde.
Ben av peşindeydim.
Sen av, av değil o. İkinci harfi A'dan sonra V değil onun da. Biz bundan sonra e, Twitch üzerinden canlı canlı yapacağız. Kazancımızı da kaybımızı da göreceksiniz. E, burada yaklaşık yüze yakın belki video yaptık. Her biri güzel izlendi. Hatta ellinin üzerinde binin üstü izlenen video oldu. Hepsi için çok ama çok teşekkürler. Aşağıdaki linkten e, bize arkadaşlık isteği gönderebilir. Bizi takip edebilir. Bizi her akşam yedide canlı izleyebilirsiniz. Adres neydi ya Mustafa?
Twitch nokta T V slash aslanmatrak.
Ha, twitch nokta tv slash aslanmatrak diyorsun.
Evet, evet.
Tamam, ben de başka bir şey zannettim.
<laughs> Yok yok.
O zaman e, bir anons bile olsa kapanış her zamanki cümlemiz, kelimemizle yapalım mı?
Yapalım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.